Bugün burada beş yüz elli tane sporcumuzla heyecanla, gururla şirketimizi temsil etmeye geldik aslında. Geçen sene çok ciddi anlamda başarılarımız oldu. Çok güzel kupalar kazandık. Bu sebeple de bize destek olan Kurumsal İletişim Başkanlığımıza, Yönetim Kurulu Başkanımız Ahmet Bolat Bey'e de çok çok teşekkür ederiz. Bütün takım arkadaşlarımıza, katılanlara başarılar diliyorum. İnşallah çok daha iyi mücadelelerle, çok daha iyi madalyalarla geri döneceğiz şirketimize.
Merhabalar, Kemal Bekçi ben, Türk Hava Yolları Spor Kulübü İdari İşler Müdürü. Kulübümüz bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılından itibaren birçok branşta faaliyet göstermiş. Günümüzde altyapılarıyla beraber kadın voleybol takımı, futbol takımı, masa tenisi ve satranç branşında faaliyet gösteriyoruz. Son üç yıldır Türk Hava Yolları adına e, kulübümüz organize etmekte. Geçen sene e, bu oyunlarda en çok kupa alan takımız. Tüm katılımcılardan, sporcularımızdan bu sene de aynı başarıyı bekliyoruz. Bize bu imkanı sunan yöneticilerimize ve buraya aileleriyle birlikte gelip katılım sağlayan, yarışan çalışma arkadaşlarımıza başarılar diliyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Merhabalar, ismim Kutlu Hatipoğlu. Ee, yirmi sekiz yıldır Türk Hava Yolları Teknik ailesindeyim. Satranç branşını kuran ekibin bir üyesiyim. beş kişiden biriyim. Malum buraya satranç branşı için geldik. Ee, tüm yarışmacı arkadaşlara başarılar diliyorum.
Merhabalar herkese. Adım Yunus Doğan. Kargo Hub Operasyonları Nöbetçi Müdürü olarak görev yapıyorum Türk Hava Yolları'nda. Ee, Corporate Games'e bu sene ikinci kez katılıyorum. Geçen sene şampiyon olmuştuk. İnşallah bu sene de iddialıyız. Ee, bütün dallarda gö- e, yarışan arkadaşlarımıza başarılar diliyorum.